Bu videomda diz çapraz bağları ile ilgili edindiğim bir takım bilgileri sizinle paylaşmak istedim. Öncelikle altı ay önce halı sahada dizim döndü. Yani halı saha zeminine uygun ayakkabı kullanmadığım için, krampon kullandığım için birden şu hareketi yaptığım zaman baldırımın bulunduğu kısımla uyluk kemiğimin bulunduğu kısım dizimin arasından birbirinin üzerinden kaydı. Ve ben o esnada e, ayağa kalktım. Ayağımı basabildim ve çok da acı çekmediğim için maça tekrar devam ettim ve dizim bir dakika sonra bir daha kaydı. Öncelikle bu durumda size şunu söylemeliyim. Eğer halı sahada diziniz bu şekilde kayarsa kesinlikle devam etmeyin. Çünkü çok yüksek bir acı hissetmeyeceksiniz. Yere basabileceksiniz. Yani genelde bizim bildiğimiz yanlış bir bilgi var. İşte çapraz bağın koparsa yere basamazsın gibi. O tamamen arka çapraz bağla ilgili. Şöyle göstereyim. Dizimizde iki yan, bir arka, bir de önde olmak üzere dört çapraz bağ var. Bundaki, buradaki ön çapraz bağ diz, diz kapaklarımızın birbirinin üzerinden rahatça dönmesini ve bu dönme sırasında diz, diz kapaklarının birbirinden kaymasını engelliyor. Ee, arka çapraz bağ ise daha çok zıplamaya ve yere basmaya yarıyor. Daha güçlü bir bağ olduğu için daha zor e, yırtılıyor ya da kopuyor. E, edindiğim bilgiler neticesinde. E, tam bu esnada tabii ikinci dizim döndüğü esnada doktora gittim. Bulunduğum yerde M R olmadığı için e, röntgen çekildi. Röntgende de kemiğe bakılıyor bildiğiniz gibi. Kemikte bir şey yoktu doğal olarak. E, ben bu altı ay burada bir süreç geçirdim ben tabii. altı aylık bir süreç geçirdim ve bu süreçte dizimde e, herhangi bir ağrı hissetmedim çok fazla. altı ay geçtiğinde ben dizimin iyileştiğini düşündüm. Tabii ki sol dizime göre bir daha çok bir güvensizlik vardı e, sağ dizimde. altı aylık süreç sonuçta sonunda halı sahada bir kez daha aslında çok da yavaş bir tempoda top oynarken dizim bir daha kaydı. E, doktorlar buna döndü, dönme diyorlar. Ve bundan sonra ben doktora, ortopedi doktoruna gitme ihtiyacı duydum. Böyle durumlarda gideceğiniz doktor ortopedi ve travmatoloji bölümü. E, M R çekildi ve M R neticesinde ön çapraz bağımın e, yırtık olduğu, menisküsümde de yırtık olduğu ortaya çıktı. Ve doktor tedavi önerdi. E, P R P, kök hücre tedavisi yani. Vücudunuzdan kan alıp dizinizin içerisine e, üçer iğne iki seansla uygulanıyor. Tabii bunu devlet karşılamıyor. Bunun ücreti e, altı yüz yedi yüz lira arasında değişiyor. Tek seans ücreti altı yüz yedi yüz lira arasında değişiyor. Ben tabii durumu netleştirmek için ikinci bir doktora da gittim e, İstanbul'da. Ve ikinci doktor da aynı şeyi bana söyledi. E, diz muayenesi şart bu arada. Yani diz muayenesini doktor yapıyor. İnternetten yazılanlara çok da inanmayın ya da e, Böyle durumlarda içimizdeki kişilerin hepsi doktor kesiliyor. Ee, arkadaşlarınıza da çok inanmayın. Diz muayenesi yapıldıktan sonra dizimde ameliyatlık bir durum olmadığını, tedaviyle, bu da egzer, ikinci doktor da egzersizle, yani fizik tedavinin vereceği zaten iki üç egzersiz var. Fizik tedaviye yönlendirdi beni. Bu iki üç egzersizle e, dizdeki ön çapraz bağımı güçlendirebileceğimi ve tamamen iyileştirebileceğimi söyledi. Yani şu anda ben bu egzersiz, iki üç tane egzersiz yöntemini araştırıp uygulamayı düşünüyorum. Bir daha özetlemek gerekirse, eğer halı sahada halı sahaya uygun ayakkabı giymezseniz, yani örneğin halı sahanın zemini çim e, olmadığı için, çim olmadığı için krampon giyerseniz benim gibi dizinizde dönme gerçekleşmesi ihtimali yüksek. Ya da ısınma çok önemli. Maçtan önce kesinlikle ısınmanızı tavsiye ederim. Ve dizinizde böyle durumlar yaşadığınız zaman, işte e, dönme gibi ya da kayma gibi durumlar yaşadığınız zaman yere basıyorum diye maça kesinlikle devam etmemelisiniz. E, maçı bırakmalısınız ve derhal bir ortopedi doktoruna gitmelisiniz. Çünkü diz her döndüğünde bu çapraz bağ yırtılıyor ve koptuğu zaman da tek çare kalıyor: ameliyat. Ameliyatı zor bir ameliyat değil ama iyileşme süreci çok sıkıntılı diye biliyorum. Dolayısıyla böyle durumlarda kesinlikle maçı bırakmanız ve bir ortopedi doktoruna gidip M R çektirmeniz ve bu M R neticesinde ön çapraz bağınız e, yırtıksa tedavi, kopuksa da büyük ihtimalle doktor zaten cerrahi yani ameliyat tedavi önerecek. Hepinize sağlıklı günler.